İsrail'in e, Lübnan'da ateşkesi onaylaması meselesi... Bunun üzerine çalışılıyordu. E artık onaylayamayacak hali kalmadı. Hayır ama yani. bir şey de kalmadı ki. Ha? Bir şey kalmadı ki. Sen Gazze'de taş taş üstünde kalmadı. Yok, kalmadı, kalmadı değil. E, ondan sonra Cim, Lübnan'da da e, Beyrut'un güneyinde bütün şeyi indirdi. Şii mahallesini indirdi. Zaten bir şey kalmadı. Yani İran e, protojesi ne varsa indirdi geri. Bir şey kalmadı ki zaten. Ne yapacak artık? İşte Şii mahallesi zaten... E, e, Maroniler ve Dürcülerle arası hiç iyi olmayan bir takımdır. Ee, onların e, arasındaki o münafereti de, örtülü münafereti de İsrail yardım etti açığa çıkarmaya. Ne demektir yani, efendim münaferet? Münaferet karşılıklı nefret beyefendi. Vaa yani, wow. wow, yani. Karı koca arasında olur mu efendim? Aa bilhassa orada oluyor beyefendi. <laughs> yani karı koca <laughs> arasında olan şey de münaferet mu değil Muhabbet de olduğu gibi söylerlerse de münaferet de oluyor. Neyin ne olduğunu kendileri de şaşırıyorlar. <gülüyor> <gülüyor> Bu iş münaza ve müzayakaya dökülerekten. Müzayaka <laughs> karşılık... nedir? Müzayaka birbirleriyle çatışmanın şey gidiyor. Ondan sonra mahkemeye gidiyorlar. Yani karşılıklı olarak mesele muhakeme bile edilmeden boşanmalarına karar veriliyor. Evet. Bitti bu kadar basit. Evet, yani evlilik yapıyorsun. daimi surette Arap fiil çekimi kurallarının tatbik edilmesidir. Evet. Anlaşıldı mı? Siz, siz kullanır mısınız sevdiceğinizle aranızda münaferet bizi, mi? bizim aramızdaki bu münaferet ne Yok, olacak? Yok ilk kez duydum münaferet Ama gördüğünüz etmesin. gibi müzayaka. O daha yani evlenmemiş. Ben muhabbet e, yalnızıyım. O değil. evlenmemiş. <laughs> da onun için evlenmemiş. münaferet evet. olmaz. Münaferet, olmaz. münaferet olmaz. Peki şimdi. O olsa e, olsa mübalağa olur. Müba abi. Müba mübala mübalağa böyle yükseltme. Evet. Iri, i̇zram etme. <laughs> mübalağa demiyoruz mübalaga mı diyoruz? diyebilirsin. Diyebilirsin. Diyebilirsin, mübalağa diyebilirsin. gayi evet. telaffuz etmezsen vardır, evet, doğrudur. Evet. Okay. O olur. Ondan okay. sonra mübalağa olmazsa iş işte mübalağanın dışında bazen şey de olur. E, müzakere olabilir. Müzakere olabilir. Karsası, olabilir evet. karşılıklı. Evet. Sonra başka türlü olabilir. Mukatele olabilir. Mukatele de güzelmiş. Kıskandıkları zaman artık birbirlerini vururlar. <laughs> Evet. Karşılıklı katletme evet. olur. mukatele, evet mukatele güzelmiş. Güzel, katele, katil, maktul mukatele. Evet. Anladın mı? Evet. <laughs> Bayılıyorum. Darabe, darip, madrup, mudarebe, karşılıklı dövüşme. Şimdi hemen... Bunların şu... hepsi Türkçe'ye çevrilir. Evet, çok doğru. Arapça'yı çevirebileceğin yegane lisan Türkçedir. Onun için Türkçe ile felsefe yapılmaz diyenler yalan söylüyor. Beyniniz yetmezse yapamazsınız. Doğru. Lisan yeter. Kavramlardan haberiniz olmazsa, dil bilginiz e yani olmazsa yapılamazsınız. Tabii yalnız birincisiniz. Yani elin evet. arabı Yunanca'yı çevirmiş de fıstık gibi sen niye çeviremeyeceksin mesela değil mi? Yani. E, Hocam şu middle East'te hemen Trump'tan geldin. döneyim mi? Birkaç not okuyarak sizlere de. E, Trump söyleyeyim. middle East'i biliyor mu acaba? Ama şöyle Yeni yapıyor. Sinir damadı şey, biliyor musunuz? En küçük kızı Tiffany bir He. şeyle evlendi. Bir Yahudi çocukla Yok, evlendi. Yok, o öbürü, Jared Kushner şey. O öbürü. Bu küçük kızı Tiffany de bir. Bu, bu bir, sizin komşudan bahseder gibi ikiniz. Artık o kadar. E, bunlar samimiyiz. Amerikan kalsi, <laughs> hepsi kendilerinden zannediyor Tiffany ha. şeyle evlendi, bir Lübnanlı Hristiyan <laughs> ailenin oğluyla evlendi. Ha, ha, Meşhur ha, ha. bir Hristiyan. iş adamı şimdi. nişan taşında şey. kapıcı durduğumu hissediyorum. <gülüyor> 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 <laughs> o akıllı bir kızmış o on, O onunla evlen. Lübnan'ı böyle çok Kızın zengin bir şey aile. <laughs> Onun için diyorlar ben. ki adam da Lübnan siyasette bayağı etkin bir adammış. Evet. Ee, şeyde Financial Times'da uzun bir makale vardı bununla ilgili de. Bak, Dolayısıyla evet. yani orası üzerinden de çünkü öbür geçen seferde İsrailleri Araplarla aynı masaya Cerrit Kushner oturtmuştu ya bunun öbür damadı. Bu İbrahim'i anlaşmaların mimarı. Diyorlar şimdi böyle bir damadı var diyorlar. Adam damatlar yönünden şanslı bak. Tabii, Herkes evet. o kadar şanslı tabii. değil damatlar yönünden. Bu tabii, tabii, tabii tabii. Peki tabii. Ee, bu e, Amerika Birleşik Devletleri'nin İsrail Kadın bir... yönünden de şanslı. Öyle. Yani öyleymiş. kadını tuttular porno yıldızı falan. Hayır efendi bir kadın. Bu kadın yok eski o Slovenya'da şeymiş kayak şampiyonuymuş. ya. Yani. Her şey var bir kadında olmayan bir şey ki çok şey Katiyen bir kitlenin medyanın karşısına çıkıp çap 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 konuşuyor yani konuşmuyor. bu bu çok doğru. önemli bir şey yani öyle bir adam için evet. felaket olabilir çünkü kendi ağzından çıkan lafı Tabii. duymuyor yani bir de bir First Lady'den girerse iyi <gülüyor> olur. doğru söylüyorsun <değil mi? gülüyor> adamın <gülüyor> en büyük avantajı oluyor <laughs> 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 hanımları iyi seç çünkü İlk hanımı da işini çekip çeviren toparlayan tamam <laughs> peki efendim hocaya diyemem <laughs> <O> sana <gülüyor> bakarak ya <laughs> yine <Şahinir, gülüyor> Trump'tan bahsedeceğiz de bunun <laughs> Şimdi bu Trump'ın e, şu açıdan hocayı tasdik etmek lazım. E, İsrail Büyükelçiliği'ne e, Arkansas Valiliği yapmış bu Mike Huckabee. İşte tam bir numara. Rezalet. Evet şimdi bu adam. Zannediyor ki bütün İsrail'in çok hoşuna gidecek. Haber Şimdi bu. Birçok e, memleket hı. böyle numaraları hiç yutmaz. Ve o memlekette her zaman senin bildiğin standart Mutasip, standart bağnaz, standart kavgacının yanında başka tipte durur böyle yanında. Hı. Oraya böyle herifi büyük elçi yoklamakla aman da bize ne cici çocuk geldi demez kimse. Kimse der de hepsi demez. demez. Çok aptal diye bir politika işte o şimdi kadar. Şimdi bunun a, a, maksadını da <laughs> e, anlatan bir şey. Mike Huckabee Orta Doğu özel temsilciliğine... Kamuoyunda emlak zengini Hı. olarak tanımlanan e, Steven Mitroff. Ben Mitkoff. bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi işte, Bence bu Trump'ın ilk atamalarına Bakmayalım çok yük boş ver. Neden? Çünkü e, bu böyle heyecanlı bir at. Bu ilk şeyinde de böyle yaptı. Atıyor atıyor değiştiriyor bu. Bu bir Hı. şey. Üç ay sonra bunları değiştirebilir bu. Yani bu bir. iki bunlar senato oy, şey, onayından geçecek. Hı. Mesela e, Gates diye bir adam atacaktı ya e, Adalet Bakanlığı'na. Adamın şeysi çıktı. Daha önce meclis üyesiymiş hakkında bir araştırma komisyonu kurulmuş. Çünkü 18 yaşın altında bir kızla münasebette olması, işte kızı pazarlama falan acayip bir şey. Mesela onu hiç senato oylamasına girmeden Cumhuriyetçiler Elediler. ağırlığını koydu. Çek bunu dediler. Çektiler. Onun için çok bunları güzel. Şöyle bir şey yapıyor Trump. Bak şimdi her e, otokrat eğilimli lider hiç kimse tek başına lider olmaz. Bir kadroyla olursun. Şimdi bu adamla bir kadroyla Cumhuriyetçi Parti'de bir sulta kurdu, değil mi? Magacılar. Şimdi başından beri bunun yanında duranlar. Onlara ilk etapta bir ödüllendirmesi lazım. Şimdi kendisiyle duranlara, kendisine destek verenlere işte siyaseten, maddi olarak falan bunlara bir koltuk vermesi lazım. Şu anda onu yapıyor sonra olmaz değiştirir yani ne olacak öyle bir istikrarlı kaç bakan değiştirdi adam ilk 2016'da da geldiğinde çok bir heyecanlanmamakla girecekler bakacaklar bu seferse bir çok kolayca şey harcayacak mı Messi kolayca ya harcar çünkü önemli olan kendisi. Adam başarılı olma. Adamın bir şey. Adam sevilmek istiyor. Bak adamın böyle bir hasta. Ben herkes çok başarılı desin. Herkes beni çok sevsin. Çok sevineyim. Ben Elon Musk'a da bunların ters şeyini düşünüyorum. Hmm. Sinir olacak mı bir yerden sonra? Hmm. O da büyük bir sıkıntı. Şimdi. Elon ya. Musk mesela %25 adamları besleyecek. Öyle mi? Alttaki %25'i besleyecek. Elon Musk mı? Elon Musk tersini söylüyor da keseceğim diyor. Hayır %25'i o toplumun aç aç yani düpedüz şeyin subsistence level'ın altında. Ve laf bizim değil mesela Bernard Lewis gibi muhafazakar kapitalist görüşlü bir adamın lafı. Bu dedi bu kompozisyon dedi Clinton seçildiği zaman inşallah düzelir dedi. Çünkü dedi endüstriyel bir cemiyet için utanılacak bir cehalet yüksekliği var burada dedi. Okuma yazma bilmiyor insanlar. Yani bu, bu yapıyı değil, değiştirecek. Yani sevimli olması için Amerika'da buralarla oynaması gerekir. Yani o Rönesans devrinde bir Fugger vardır Almanya'da. O ilk sosyal şeycidir, yatırımcı yani müthiş banker imparatoru kazıklıyor, orduları besliyor. ...madenleri alıyor bilmem ne... ...muhasebe bilmeyen adamını... ...Venedik'e yolluyor... ...muzaf muhasebe... ...sistemini öğreniyor falan... ...öğretiyor onlara neyse... ...ama adamın ilk yaptığı iş... ...bugün Augsburg'da bugün bile... ...kocaman bir mahalledir Fuggeray... ...lojmanlar yapmış yani... ...iki odalı küçük küçük evler... Her yani şey yapacak, e, yani bu, bu böyle bir şey yok Bu heriflerde yani yok Başka şeylere veriyor bir sürü şeye Operaya şuna buna falan bazen Ve Amerikan toplumunun Bağış yapan zenginleri Genellikle de Yahudilerdir Hep ona dikkat edin Yani herkes yapar Hiçbir şey herif bir yerin Asansörünü karı koca şey yapar Yaptırır <laughs> Bu bir önemli bir yatırım sayılıyor Yani Bunları böyle bir herifle ne yapacak ben merak ediyorum. Bak şimdi kavga çıkarıyor dünya Bakan'ın içine karışıyormuş. ödüğünde biri. Bütün dünya merak ediyor göreceğiz evet, yani, ne olacağını. Ama evet. işte ben o atamalara çok e, yani. Dışişleri Bakanı oldu. nedir bu herifin yani? Şimdi oradaki o kara Rubio fena değil. Yine yani Rubio şey oldu. Hani iyi o biraz mantıklı bir tipti. Magacılardan değil. Evet, öyle Daha mi? mantıklı, siyaset tecrübesi olan bir tip. Hani ona olumlu diyorlar falan. Şimdi bir 20 Ocak'ta gelsin bakalım. E, ne olacak? Burada en bekleyen İran tabii bunu. Şimdi ne yapacak bu acaba? bize yeniden yaptırım gelecek mi falan İranın diye. İran kendi ne yapacak o daire mi? İran şey. bitik. İran bütün bu Orta Doğu orası burası diyorsan yani bütün savunma stratejisini değiştirmesi lazım. Çünkü İran savunma stratejisini, hmm. doktrinini değiştirmesi lazım. Hmm. Çünkü İran'ın bizim bir anladığın gibi bir ordusu yok. Yani hava kuvvetleri yok eski şah zamanında Amerikalılardan kalmış uçaklar var. Uçağı yok adamların. Hmm. Kendi milli uçaklarını yapacaklarını hep iddia ediyor. Olmadı, çıkmadı. Ruslar bize Sukhoi satacak diyorlar. <laughs> Onları bir türlü Ruslar görmedik falan. Doğru düzgün deniz kuvvetleri de yok. Onun için ne var? Bunlar hep işte Hamas gibi, Hizbullah gibi grupları finanse ediyor onun yerine. Çevresinde bir şey oluşturuyor kendisine. Kendine bir güvenlik kalkanı oluşturmuş. Ee, bu tip grupları e, şey yaparak, besleyerek bunları bir milis güç gibi kullanıyor. Etrafındaki ülkelerin siyasetine ağırlığını koymaya çalışıyor. Hmm. Irak'ta da öyle. İşte Lübnan'da da öyle hakeza falan. E şimdi ne oldu? Aslında İsrail bunun savunma şeyini yıktı. Doktrinini yıktı. Evet. Hamas'ı yerle bir etti. Hizmullah'ı yerle bir etti. Şimdi İran'ın kendisine yeni bir doktrin kurması lazım. Bunu nasıl yapacak? Ruslar'a nasıl yapacak? Ruslar bitik. Şimdi bizimkiler atıyor, tutuyor. Batı öyle çöktü, böyle çöktü. Tamam peki karşısında yani bir şey olacaksa global konfrontasyon biri bu ucun bir ucunda Çin yoksa başka bir şey yok şu anda ortada yani, yani İran de, mesela İsraili öyle vuracak böyle vur ya neyi vuracak elindeki balistik füze sayısı belli ekonomisi belli yani İran yeni yerlerde enflasyon uçmuş gitmiş neye neyi vuracak adamın ne ekonomisi var ne hava gücü var ne doğru düzgün deniz gücü var adamın. Yani Bastra Körfezi'nin hep topu yapabildiği hocam o küçük şeyleri, çok küçük küçük şeyleri ne derler onu, deniz vasallarını intihar şeysi gibi kullanmak, kamikaze gibi kullanmak. Bu böyle, böyle bir savunma stratejisi var adamın. Şimdi aslında burada sıkışan bu. Onun içinde işte Arap dünyası sessiz, Allah'ım neler oluyor? Arap dünyası bundan sessiz abicim bunu anlatamadık. Çünkü Arabiler, Arap dünyası sevmez mi bilmiyorum Arap ama dünyası e, İran'ın bu bölgede böyle ağırlığını koyması, e, kendine göre rejim dizayn etmesini istemiyordu Araplar. Dolayısıyla ha. da uzaktan izliyorlar. Ha. Heh diyorlar İran'ın beli kırılıyor. Bizim ha? de işimize geliyor. İran'ın beli kırılıyor, İran evet. beli kırılıyor evet. diyorlar. Dolayısıyla Körfez Arapları, Suudi Arabistan bunu böyle izliyor. Şu anda bu olanlar maalesef Bin Selman'ın işine de geliyor. Tabii ki sonuçta kendi kamuoyunda bir e, insanlar hani anti-İsrail sentiment de var. Evet. Ve tabii ki bir tepki de var. O tepki olduğu için işte geçen hafta katıldığı Şöyle bir toplantıda ya dedi burada bir, bir soykırım falan. Ama birebir görüşmelerinde bunu Bob Woodward, Woodward yazdı. The War diye bir kitap yazdı en son. Orada şey demiş adam Amerikalılar. Ya benim umurumda değil Filistin'de ne oldu evet. Diyor ki bunu bitir diyor. Yani herkesin istediği şu anda şu. Ne evet, tamam Anladık vurdun Hizbullah'a da vurdun bitirdin Hamas'ı da bitirdin tamam. Artık bu konu kapansın Orta bu kapansın biz önümüze bakalım biraz zaman geçsin. Bu ticaret anlaşmaları imzalansın falan. Herkes, herkes önüne kardeş baksın. kardeş olsun evet. ama işte o herkes. olmuyor. Aslında size söyleyelim bu Suriye diye bir identite yok. Yok idi zaten. Yani birinci harpten sonra Fransa'nın Suriye'si bu. Suriye adı coğrafya olarak bile çok oturaklı değildir. Yani boyu, eni hmm. kapsadığı yerler <laughs> hep idari olarak bizim Halep'imiz, Şam'ımız, Cebel'imiz falan vardı. E, Romalılar'ın da öyleydi. Şeyleri Antioch ayrıydı bilmem ne falan. Yudaya ayrıydı, Galileya ayrı bilmem ne. Bütün o bölünmeler... Şimdi burada e, etnik gruplar var. Bu etnik grupların içinde en tutarlısı Suriye'de. Aralarında şu veya şey dayanma olan, tenasüt olan insanlar e, Nusayrilerdir. Nusayri, Nusayri Alevileri. Bu, burada bunlar Nusayrilerdir. Nusayri, Nusayri Alevileri. Bu Burada kıyıda bir Suriye kurulur yani şey olarak esas itibariyle. Laskiye çevresinde evet, diyorsun. Laskiye ve şey bana 40 sene evvel sorduklarında bu ne olacak diye bu, bu Esad gitmez buradan dedim. Yani büyük bir şey değil keramet çünkü en bir yeri dayanan o yani o adamlar için o lider o. Esat ailesi, bir, bizim dayanıyor, bir tabana dayanıyor. E tabii yani bir dünya şeyine dayanıyor. Bir dayanışma var, bir şeydi aralarında. E bu bırakılır, e bir, bir bir maruni var, bir şey var, birleşiyor onlar aralarında. İşte şimdi öbürlerinden farklı olarak dürzilerle başkent Cüney olacak o çok açık yani. Çünkü Beyrut'tan artık korkuyorlar barut deposu diye. Orada da o Şiiler kalır. Nasıl kalır? Yani çok enteresan bir şey. Çünkü herifler sadece silahlı falan değiller. Yani bunlar aynı zamanda kapitalleri var ve işletmeyi biliyorlar. Para sahibi olan adamlar artık Robin Hood olamazlar. Yani. Ee, sen yönetmenim bir e, Orta Doğu haritası alamaz mıyız? Yalırız. Ortalama bir Orta Doğu haritası evet. alsak Kış, hatta ben de karşı kar, kar, e, e, karşımızda karşımızda görsek ben de şunu ben, ben de hazır yeri gelmişken e, şunu sormak isterim. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'nın başlıca nedeni evet. Birinci Dünya Savaşı'nın bitmemiş olması. Evet. İkinci Dünya Savaşı'nın da bitmediği bölgelerin en önemlisi herhalde bizim Orta Doğu, Doğu İkinci dediğimiz... İkinci Dünya Savaşı'na bu Orta Doğu girmedi biliyorsun Girmedi fiili. ama orada... Nasıl girmedi biliyor musun? Hı. Çok komik örnekler Lütfen. var. Bana rahmetli Nestişah Sultan anlatmıştı. Aynen böyle. Ayol diyor Alemen cephesinden esir mi düşmüş? Cephe gerisinde mi ne kalmışlar diyor bir takım. Alman subay ve askerleri diyor bir takım. Heriflerin giyecek bir şey de yok diyor. Sarı kafalı üstlerinde Alman üniformasıyla çarşıda dolaşıp duruyorlarmış Kahire'de diyor. O zaman orada ya. Hani da ve bu bu doğru bir olay. Yani insanların kim ne üniforma giyiyor, orada ne dolaşıyor ondan haberleri yok. Yani 100 kilometre ötede bile değil Savaş var. Konuyla alakaları yokmuş diyorsunuz. Yok mesela, mesela. <laughs> Suriye evet orada bir arşit çıktı işte Hı. darbe yapacakmış Alman taraftarıymış yok bilmem e, işte ne bileyim e, Ürdün'de Alman taraftarı diye şeyin karısı kocasını suçladılar bana kalırsa doğrudan doğruya bizim e, ressamımızdan dolayı oldu bu. Hangi ülkeler yapay? Hangileri gerçek? Böyle yapay gerçeği miyiz? yok. Hepsi yapay, hepsi gerçek. O sınırlar Madam Gertrude'un kendi aklınca şu aşırı... Peki bakalım buraya. Bak şimdi mesela o Niye eline sopayı göremedik. burada göremezsin onu. O kadın biliyor. Bu böyle. Buna e, kendi parasıyla, bu belediye reisinin kızıydı biliyorsun ve Hı. çelik kralının kızıydı Hı. Gertrude Bell. Yani bu mesela kendi... Ya Suriye'yi, Irak'ı falan niye görmüyoruz? Niye e, böyle bir şey görüyoruz? Işte, çizgiler görüyoruz işte. Görüyoruz aslında orada, çizgilerimiz evet. var. Yani evet. kervanı diziyor kadın. Köy köy, şehir şehir, kasaba kasaba, aşiret aşiret geziniyor. Farkına varıyor. Yani varmamak diye bir şey söz konusu değil. Şimdi bunlara göre burada sınır çizemezsin. Bunu herkes çizse saçmalar. Irak öyle, Suriye öyle. Böyle sınır olur mu çölün ortasında ne ifade eder? Ama... Bu oturamamış bu zamana kadar. Bundan hmm. sonra kavga olmaz. Bundan sonra bunun bölüşmesi olmaz. Burada bölüşme ve kavga gene kıyıda olur. Bu kıyı Akdeniz'dir. Evet. Buraya başkasını sokamazsın. Sokarsın bu hiçbir Bu niye, ter... niye kırmızı bu? Ne, neyin haritasını aldık şimdi? Onu anlamadım. Valla Birleşik Arap Emirliği bu bence hiçbir şeyin haritası değil. Bir, i̇şte bir harita. Bu. Türkiye ya var. Normal bu. bir herhangi bir harita. Peki koysa... şunu söyleyeyim hocam. Arap dünyasında liderlik eskiden Mısır denirdi ya. Artık Mısır o... her zaman liderdir. Bir şey söyleyeceğim. Nedir, bence artık o Suudi Arabistan'a kaymadı mı? Hayır hayır o anlamı gelmez. Bence Bak, söyleyeyim mi? Hayır şimdi Mısır'da her zaman için insan kuvveti vardır. Tamam. Yani matematikçisi vardır, filozofu vardır, hekimi vardır, hocası Orta vardır. Orta sınıfı var yani. Mimar vardır bilmem nesi vardır. Yani bir kere bunlar vardır. İş adamı vardır. O iş adam milletler arası ilişkileri yürütür. Araplar bunu nereden öğrenecek? Suudiler falan daha yeni giriyorlar. Onun için orası onun yerini alamaz. Kahire umul dünya derler. Kahire dünyanın anası. Çünkü o ülkeyi, o Mısır'ı seven sevmeyen Arap, herkes oraya çok sever. Yani Mısır onların atasıdır, anasıdır. Orada leşmünema bulur. Mısır'ı yaşamamış, görmemiş adam öldü. <laughs> <laughs> Al sana harita diye, sana, harita diye suratımıza geldin. çarptılar. <laughs> e, çarptı. Diye bir haritayı. Çarptı. Bu ne Dünya haritası istemiyoruz. Middle bu east dünya istiyoruz. Bu dünya değil. Bu tamam, çok kıyak Bu güzel mi? buradan şey. Şimdi hocam. Şimdi bizim şuradan Libya çatı e, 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 e şey yapıyor, etkiliyor. Oradaki insanlar, görüyorsun, Tuarekler gibi tiplerdir. Hmm. Alcir'in eteklerinde öyledir. Berberiler vardır, Tuarikler vardır bu Cezayir kalabalığının. Hocam size coğrafya ve tarih <laughs> hocası olarak size soruyorum. Evet. Şimdi bazı sınırlarda böyle görüyoruz ki ...bidi bidi, girdi çıktı, girdi çıktı... ...onlara sanki doğal sınır... Ama işte o doğal sınır aslında... Doğal sınır, doğal Peki bir sınır de... buradaki değil... Cetvelle son... çizilenler var, mesela Efendim, Suriye... Yle... Defterle sürülen hiçbir şey ifade etmiyor... ...bak Suriye'nin... ...şu gördüğün Suriye'nin doğusu... ...Kürtler yaşar orada... Hı. ...ve bunlara Bağız rejimi... ...ve bilhassa Esad... ...kimlik vermez, nüfus kağıtları yok bunların... Hı. ...bu kadar basit... ...yani burada bu adamlar oturur... Ve bunların bir komünatı olarak buna rağmen yan taraftaki Irak'takilerden farkı var. Eğitim bakımından da, organizasyon yeteneği bakımından da var. Şurada İran var bak. Urmiye'nin bu tarafından kalkan aşağı inen bir şey. Çok egzajere edilmiş, izam edilmiştir ama orada yaşayan insanlar bambaşkadır. Yani İran'ın böyle seçkin entelektüelleri arasında bunlara rastlarsın yani müze müdürü olur, profesör olur bilmem ne. Bunlar bilinir. <laughs> bu çok farklıdır. Yani buradaki bu kitle birbirinden. Şimdi buna göre o haritanın değişmesi gerekir. Çünkü etnik yapılanma her zaman dikkate alınmıyor maalesef dünyanın oluşumunda. Ama Arap dünyası kadar da bu konuda laubali çıkmış bir şey yok. hı. Hmm. Bunu tabii böyle Washington'da yok, Pentagon'da yok, Londra'da falan düzenleyemezsin. Bu yaramaz. Onun için bura böyle kıpır kıpır oynar hep. Çok açık bir şeydir bu. Ama ben size söyleyeyim. Her şeye rağmen oturaklı kısım sahildir. Ya yani Bugün bu üstünde kavga olan yerdedir. Şey. Yani <laughs> o kadar açık. Yani biraz bu. kaysanız da biz... E, yani, hani, Hocam tekrar bir cahil sorusuyla geliyorum efendim. Yani... Bu İran'ın sınırlarına, Türkiye'nin sınırlarına bakıyorum. Onlar oturak sınır. Evet, Suriye, Suriye ile Irak sınırını bunu cetveli koyup kim çiziyor o zaman? Bert, bayan, bayan, Gertrud Bell. sykes Pico anlaşmalarına dayanır. Monsieur Picon Albay Fransa'nın kendini beğenmiş ukala. Hangi tarihte Öyle çiziliyor buna? Birinci, birinci Dünya. Birinci... Ve sonra o devamlı. Birinci Harpten sonra ama. Bu. Evet Mr. Sykes de parlamento üyesidir. Hı. Hmm. ...özelliği şudur... ...çocukluktan beri anası babası... ...bunları Orta Doğu gezilerine götürürmüş... ...adam içiyor... ...kadın ne yapıyor bilmem o arada... ...fakat <laughs> saygısı da... Hmm. ...böyle bir merak var... ...o dünyaya karşı... ...yani hmm. parlamentonun... E, ...böyle Arabistan'ı tanıyan... ...veya tanıyor geçinen ama... ...çok da enteresan bir kitabı vardır... Onun. ...Halif Last Heritage diye... Hmm. ...bunu okumayan bir adam... Yani olmamalı. Çok açık bir şey. Çünkü çok hoş bir gözlem o. Ve bilerek gözlem. Dilimizde de var. Halifenin yok işte bunlar yok. Mesela ben sana söyleyeyim. Bu memleketin uzmanı var. Hindistan'ın iki harp arasındaki en iyi durumunu anlatan kitaplardan biri bu dünyada Halide Edib'in Inside India'sıdır. Hmm. Herkes okuyor bunu Bible gibi böyle İncil gibi. Oralarda Türkçe'de yok bunun tercümesi. Bir de ayıp yani bizim milli kadın şeyimiz evet. falan mütefekkiremiz falan. Saçma sapan bir memleketiz. Bunun üzerinde durmak lazım ve ben e, pek kızarak söylemek istemiyorum ama mesela iki tane mühim e, hanım var bizim memlekette hatun hocalardan. Birisi bunun rahmetli çok sevdiğim Mina Urgan. Tabii ki efendim. İkincisi de seversin sevmezsin onun kadar kıymetli olan bir e, şey vardı e, Sadri Maksudi Arsa'nın kızıdır mesela e, e, şeyi söyleyeyim size e, büyük elçilik falan yaptı Roma'da şimdi şu anda aklımdan çıkıyor isim e, bunun birisi Fransız filolojide çocuklar bulsanıza Hoca, yani bütün Fiyoloji ailesini de, sayıyor da isim Jan, aklına Jan, gelmiyor Jan bazen ee, üzerinde yazılan en büyük tezlerden biri Çağdaş Fransa'nın. Jean Genet üzerine yazmış. Adile Hanım evet Adile Ayda Jean Genet üzerine git bak literatürde yani Türkiye'de Fransız filolojide modern Fransız edebiyatı. Soyadını Ayda. Ayda Jean Genet. Ay, Jean biliyoruz da Adile Ayda'yı bilmiyoruz işte, e salaklar işte İşte orası incelemiştir mesela Mina Urgan da öyle İngiliz filolojisinde fakat Mina'nın muhteşem. Bunların ikisi de bu beğenmiyorlar bu hali ama birisi sağcı buluyor biri solcu buluyor falan birisi saçma <laughs> sapan şey ne alakası var şu sen? haritayı tekrar verelim <laughs> ne alakası var sizde yani şunun yaptığı işler var doğrudur hiç de öyle yama, şey yamana atılacak biri değil <laughs>